Rinoplasti ameliyatına karar vermiş insanlar neler yapmalı, nelere dikkat etmeli? Ee, dışarıdan insanların yorumları ya da bazı sitelerdeki yorumları önemli midir, değil midir? Ee, bence çok dikkate alınmaması gereken şeyler bunlar. Ee, çünkü herkesin ameliyat süreci birbirinden farklıdır. Herkes aynı şeyi yaşamayabilir. Bir kişinin örneğin kötü bir tecrübesi olmuştur ya da ameliyat sonrası kötü e, şeyler başına gelmiş olabilir. Bunlar kişiyi bağlar. Bu anlamda ameliyat olmaya karar verecek insanlar olumsuz şeylerden etkilenmemek için sadece hekim ile iletişim halinde olması bence daha mantıklı olur. Aynı zamanda bazı hastalar ameliyat videosu izlediğini söylüyor. Bu da aslında olumsuz etkiliyor hastaları. Çünkü o izlediği şeyleri birebir yaşamıyor kişi. E, ameliyat sırasında uyuyor olacaklardır. Özellikle hastalara önerim e, ameliyat videoları izlememeleri, olumsuz yorumları kafalarına takmamaları.